Türk reklam tarihinin en efsanevi sloganlarından birini hatırlıyor musunuz? Daha iyisi olamaz. Bu sözler bir zamanlar Türkiye'nin en sevilen markalarından İstanbul'un bir semtini bisküvi kokusuyla donatan bir efsaneye aitti. Arı Bisküvi. Arı sadece bir fabrika değil, Türkiye'nin modernleşme ve sanayileşme yolculuğunun simgelerinden biriydi. Peki bu kalite odaklı dev nasıl oldu da zirveden çekilme kararı aldı? Hikayemiz 1952'de başlayan bir yükselişi, efsanevi reklamcılık başarısını, ardından gelen acımasız rekabeti ve küllerinden bir grisini markası olarak yeniden doğuşunu anlatıyor. Hikayemiz Türkiye Cumhuriyeti'nin henüz genç, sanayileşme adımlarının hızlandığı bir döneme, 1952 yılına uzanıyor. Arı Bisküvi, vizyoner bir sanayici olan Cemil Akar tarafından kuruldu. Fabrikanın yeri rastgele seçilmemişti. İstanbul'un merkezinde Esentepe'de hayat buldu. Ve bölge halkı için Arı sadece bir fabrika değil, bir sembol, bir koku, bir hafızaydı aslında. Öyle ki üretim başladığında Esentepe'yi saran taze bisküvi, gofret ve çikolata kokusu yıllar sonra dahi o bölgede yaşayan insanların anılarında kaldı. Cemil Akar'ın en büyük önceliği ise kaliteden asla ödün vermemekti. O dönemde Türkiye'de endüstriyel gıda mühendisliği henüz emekleme aşamasındaydı. Akar Avrupa'ya yöneldi. Fabrikanın ayarlarını yapmak ve üretim standartlarını belirlemek için Hollanda'dan gıda mühendisleri getirttirdi. Bu yatırım ve kalite hassasiyeti meyvesini verdi. Arı Bisküvi için 1960'lı yıllar şirketin altın çağı oldu. Marka, bisküviden gofrete, çikolatadan grisiniye kadar geniş bir ürün yelpazesiyle market raflarının vazgeçilmezi haline geldi. Arı Bisküvi sadece üretim kalitesi değil, bir o kadar da pazarlama dehasına sahipti. Markanın imzasını taşıyan o meşhur slogan "Daha iyisi olamaz." Bu slogan Arı'yı dönemin en yenilikçi ve en akılda kalıcı markası yaptı. Radyo ve sinema reklamları o kadar etkiliydi ki bazıları bugün bile nostalji programlarının vazgeçilmezidir. Fakat Arı'nın marka bilinirliğini uluslararası seviyeye taşıyan uzun süre konuşulan bir olay daha var. Yıl 1980. Dünyanın en büyük yapımlarından Superman 2 filmi vizyonda ve filmin bir sahnesinde arka planda bir arı bisküvisi reklam afişi beliriyor. Yerli bir markanın o dönemde uluslararası bir Hollywood yapımında kendine bu şekilde yer bulması hem tesadüfün hem de markanın bir gücünün göstergesiydi. Ancak bu reklam ışığı 1970'lerin sonlarında fabrika üzerindeki kara bulutları dağıtmaya yetmeyecekti. Arı bisküvinin altın çağı 1970'lerin başında sona ermeye başladı. Artan maliyetler, küresel ekonomik çalkantılar ve içeride yaşanan işçi eylemleri fabrikanın ritmini bozuyordu. Asıl büyük darbe ise 1976 yılında geldi. Markanın kurucusu, vizyoner sanayici Cemil Akar hayata veda etti.
Çocuklarının işlerle ilgilenememesi üzerine Akar, vefatından hemen önce fabrikanın kaderini belirleyecek bir karar verdi. Fabrikayı Ankara'daki en güvendiği bayi olan Durmuş Seyhan'a emanet etti. Ancak 1980'lere gelindiğinde rekabet artık ölümcül bir seviyedeydi. Ülker ve Eti gibi devleşen markaların karşısında Arı maliyet ve dağıtım ağında zorlanıyordu. Bu kriz anında hayati önem taşıyan bir kredi talebi hükümet tarafından reddedildi. Ayakta kalmak için tek bir yol vardı, o da küçülmek. Şirket yönetimi büyük bir üzüntüyle kar getirmeyen ana iş kolu olan bisküvi üretimine son verme ve Esentepe'deki o tarihi kokusu efsaneleşen fabrikayı tasfiye etme kararı aldı. Türkiye'nin ilk modern bisküvi devlerinden biri adeta sessiz sedasız tarihe karışıyordu. Ama bu son değildi. Bisküvi defterini kapatmış olsalar da Arı'nın hikayesi bitmemişti. Müşterilerinden gelen yoğun talep üzerine 1986-1987 yıllarında yeniden üretime başlama kararı aldı. Ancak bu kez büyük rakiplerinin olmadığı niş bir alana odaklanacaktı. Bu grisiniydi. Üretim İstanbul'un Anadolu yakasına taşındı. Eski görkemi yakalamak yerine şirket stratejisini değiştirdi. Hız yerine butik üretime ve özgün lezzetlere odaklandı. Bu sayede Arı Bisküvi, Arı Grisini olarak hayatta kalmayı başardı. Bugün Arı Grisini İstanbul Sultanbeyli'deki tesislerinde üretimi sürdürüyor. En büyük gurur kaynakları ise kurucu Cemil Akar'dan miras kalan o kalite prensibi. Ürünlerinde kesinlikle katkı maddesi, koruyucu kimyasal veya ekstra şeker kullanmıyorlar. Arı Grisini alanında öncü olmaya devam etti. Örneğin organik grisinlerin Türkiye'deki ilk üreticisi unvanına sahipler. İşte Arı Bisküvi'nin hikayesi bir vizyonla kurulan, Türkiye'nin sanayi ve reklam tarihine damga vuran ancak rekabet karşısında zorlu kararlar almak zorunda kalan bir markanın hikayesi. Arı Bisküvi üretimini bırakmış olsa da kaliteye olan bağlılığıyla ayakta kaldı ve Arı Grisini olarak sektördeki öncülüğünü sürdürdü. Bu bir markanın zorluklar karşısında yeniden nasıl şekillenebileceğinin en güzel örneğidir. Bu videoyu yararlı bulduysanız kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.